Arkadaşlar, adım Kostas, soyadım Arslanoğlu. Ee, şu anda e, şimdi Yunanistan'da Vasilopita geleneği vardır. Bu e, yılbaşı. Biz Yunanistan çok hızlı bir ülke olduğu için yılbaşı geleneklerini Şubat'ın sonunda yaparız. E, gelenek şöyle, e, her sene sonunda e, tatlı bir ekmek veya bir kek e, kesilir. E, bu aile içinde yapılan bir e, gelenektir. E, o e, tatlı ekmeği veya pidenin içine e, eskiden e, altın e, bir e, para e, konulur ve e, bu e, kekin içinde olan bir şey. O, e, o paranın da e, yani kesilir, herkese dağıtılır. E, o para kime düşerse o, o kişiye e, o sene e, uğur, e, huzur, başarı e, verdiğine, getirdiğine, getirdiğine inanılır. E, biz de Şubat'ın sonunda e, şirket, e, bütün e, çocuklar burada, bize komple. E, Demet tabii videoda gözükmüyor. O hep videoyu çeken adam olarak hiçbir zaman gözükmüyor ama e, gördüğünüz bütün videolar, e, gördüğünüz bütün o prodüksiyon Demet tarafından yapılıyor. Kendisine de teşekkür ederim. Kafanı salla, kamerayı da salla.
Ben teşekkür ederim.
E, bütün bu işin e, size e, iletilmesi e, zor bir iş. E, öyle bir yer göster bizde iki al diye kolay bir şey değil işimiz. Onu hep böyle satır altından da söylemek istiyorum. Ee, aynı zamanda müşterilerimize de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir güven işi. Ee, bilmediğiniz, ne bilmediğinizi bilmediğiniz bir ortamda e, iş yapmak, güvenmek de zor bir şeydir. Ee, onu da biliyorum. Ben e, bunu e, çok iyi anlıyorum. Bunu e, bizim şirketteki çocuklara anlatabilmek için kendilerine yabancı bir ülkede e, ne ya, nasıl yazıldığını bilmedikleri bir ülkede mülk arama görevini veriyorum. İşte Bulgaristan'da, Rusya'da diyorum ki gidin bir tane ev bulun ki anlasınlar. Gelen insanların ne hissettiğini anlamaları için yapıyorum bunu. E, Perşembe günü İstanbul'a geleceğiz. E, ve e, Türkiye'deki eylemlerimiz devam edecek. E, hepinize çok teşekkür ederim.